Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Malatya yöresine ait olan analı kızlı köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Ee, gerçekten çok zahmetli ve meşakkatli bir, ne diyeceğimi şaşırdım. Çünkü bazı yörelerde çorba diye geçiyor, bazı yörelerde de yemek olarak geçiyor. Bence kesinlikle bir ana yemek tarifi, çünkü ben bugün analı kızlı köftenin orijinalini paylaşacağım. Orijinalinde e, içerisindeki nohuduyla, etiyle, e, köfteleriyle mükemmel bir tarif. Şimdi görüyorum kesinlikle bu şekilde yapan pek kimseyi göremiyorum. Ben sizlerle orijinalini paylaşacağım. Bu şekilde de çok doyurucu, tam bir ana yemek olduğu için ana yemek tarifi demek istiyorum ben sizlere. Şu şekilde göstereyim içinin harcını, e, etiyle, nohuduyla mükemmel bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Öncelikle malzemelerimi göstereyim. beş tane orta boy kuru soğanım var. Kıymam, nohudum, içi için kıymam ve bulgurum. Diğer malzemelerim, bütün malzemelerimi hazırladım. Analı kızlı köftemi yapmaya başlıyorum. Öncelikle soğanlarımı yemeklik doğruyorum. Şu şekilde ince ince. Soğanı ne kadar bol olursa içli köftenizin harcı o kadar lezzetli ve güzel olacaktır. Ben bir kilograma yakın kuru soğan kullandım bugün. Evet, bütün kuru soğanlarımı bu şekilde doğruyorum. Bir tanesini analı kızlı köftemizin suyunda, harcında kullanmak üzere kullanacağım kuru soğanlarımızın. Evet, son soğanımı da doğradım. Soğanlarımız hazır. Dilerseniz parçalayıcılardan da geçirebilirsiniz ama o şekilde yaptığınız zaman soğanlarınız sulanacaktır. Kesinlikle aynı lezzeti ve tadı yakalayamazsınız. Elde doğramanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde diğer tavamın içerisine de bir kuru soğan olacak kadar ayırıyorum. Diğerini tavamın içerisine ekliyorum. Ve bir su bardağı sıvı yağım var. Yarısını bir tavan içerisine, yarısını da diğer tavama ekliyorum. Biri suyu için, diğeri de kıymalı iç harcı için. Suyu için hazırladığım soğanı gördüğünüz gibi karamelize olmaya başladı. Ve bir yüz grama yakın kavurmam vardı. Onu ilave ediyorum. Kavurmam donuk olduğu için birazcık topak topak duruyor ama hiç sorun değil. Piştikçe kendiliğinden açılacaktır. Bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Salçam karışık salça. Yani hem biber hem domates salçası karışık şekilde satılıyor. Benim salçam da karışık. Siz eğer dilerseniz bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyebilirsiniz. Salçamın da çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bu esnada bir yemek kaşığı tuz ilave ettim.
Ve bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Hepsini tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Salçamın iyice dağılmasını sağlıyorum. Ee, ben kavurmamı ve nohudumu daha önceden hazırlayıp derin dondurucuda beklediğim malzemelerden kullandım. Ama eğer sizin elinizde yoksa bu esnada salçayı eklemeden önce çiğ etinizi koyup iyice suyunu çektirip karamelize edebilirsiniz. Daha sonra salçayı ekleyebilirsiniz. iki su bardağına yakın dondurucuda olan nohudumu da ekliyorum. Haşlanmış hazır hemen. Dondurucudaki malzemeleriniz hazır olduğu zaman yemek yapmak gerçekten daha kolay, daha basit oluyor. Ve üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Yaklaşık iki buçuk litre su ilave ettim ve bunu bir kenarda pişmeye bırakıyorum. İç harcımı hazırlamaya başlıyorum. Bütün harcımızı ve suyumuzu hazırladığımız zaman köftelerimizi yaptık mı hemen hazır içerisine bırakabiliriz. beş yüz gram kıymam vardı. Soğanlarıma ilave ediyorum. Soğanım birazcık kıymamda suyunu salıp çekinceye kadar soğanla beraber kavuruyorum. Gördüğünüz gibi kıymam suyunu saldı, çekti, çok güzel bir şekilde kavruldu. Ve bu esnada içerisine bir yemek kaşığı yani elli gram kadar tereyağı ilave ediyorum. Tereyağımla birlikte de birazcık kavuruyorum. Benim e, bugün hazırladığım malzemem e, birazcık fazla çünkü yarın misafirim gelecek. Misafirlerim için hazırlıyorum analı kızlı köftemi. Ama ben sizler için yedi sekiz kişilik e, malzeme listesini açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Hocanın dediği gibi yaptığımı yapmayın, söylediğimi yapın diyorum. Malzeme gözünüze çok gelebilir benim söylediğim miktarlara göre. Bir yemek kaşığı yine karışık olan domates ve biber salçamdan ilave ediyorum. Tekrar iyice kavuruyorum çiğ kokusu çıkıncaya kadar. Ve bu esnada baharatlarım gördüğünüz gibi pul biber, karabiber, tuz, kimyon ve nane, onu da ilave ediyorum. Salçayla birlikte iyice özleşsin, tadını, lezzetini birbirine versin diye kavuruyorum şu şekilde. Siz bu esnada dilediğiniz şekilde baharatlarını eksiltip çoğaltabilirsiniz. Hiç katmayabilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız hiç katmaya da bilirsiniz. Kesinlikle damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz bunu. Bu şekilde birazcık daha kavuruyorum. Birazcık aşamaları çok olan ve zahmetli bir yemek. Ee, ve yarım demet maydanoz doğramıştım. Onu da ilave ediyorum. Ee, ocağımın altını kapatıp bir iki karıştırıyorum ve iç harcımı bir kenarda soğumaya bırakıyorum. İç harcım dinlenirken ben hamurumu yoğurmaya başlıyorum.
Hamurum için beş su bardağı kısırlık bulgurum var. Orta bulgur diye de geçiyor.
Çiğ köfte yoğurma leğenimin içerisine aldım. bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı karışık salçamdan yine ve bir su bardağı tel şehriye ilave ediyorum.
Bir yumurtamı da ilave ettim. Sebebini tekrar açıklayacağım sizlere. Ve beş yüz gram çift çekilmiş yağsız kıymayı ilave ediyorum. İç harcımdaki kıymam da yine yağsız bir kıymaydı. Bu yemeğimizde yağlı kıyma kullandığımız takdirde köftelerimiz dağılacaktır. Ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. Bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Bütün baharatlarını ekledikten sonra yoğurma işlemine başlayabiliriz. Evet, tel şehriyelerimi neden ekledim? Çünkü tel şehriyelerimi normalde bu köfteyi hazırlarken içerisine irmik katılır veya sıcak suyla yoğrulur, demlenir. Ama şehriye kattığınız zaman kesinlikle hiçbirine gerek yok. Bu şekilde hazırlayıp yoğurduğunuz zaman e, soğuk suyla kesinlikle yoğurmamız gerekiyor. Arada bir su vererek yoğuruyoruz ve yoğurdukça o tel şehriyeler iyice içinde eriyip kayboluncaya kadar yoğuralım. Analı kızlı köftelerimiz kesinlikle dağılma, bozulma kesinlikle meydana gelmeyecektir. Hamurumu tezgahın üzerinde yoğurmak daha zor olacağı için ben yere sofra bezimi serdim. Yerde yoğurmaya başladım. Çünkü yoğururken güç kuvvet isteyen bir hamur. Yaklaşık yirmi dakika bu şekilde yoğurdum. Tel şehriyeyle denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda tel şehriyelerimiz görünüyor. Kamerada belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama iyice kayboluncaya kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir hamurum oldu. Yumuşacık, iyice özleşti. Eğer siz dilerseniz hamur yoğurma makinalarında da yoğurabilirsiniz. Ee, aynı şekilde aynı performansı elde edebilirsiniz. Ben bugün elde yoğurmayı tercih ettim sizlerle paylaşmak için. Şöyle elimi ıslatıp hamurumun üzerine sürüyorum. Üzerine bir buzdolabı poşeti kapatırsanız eğer köftelerinizi yaptıkça diğer hamurunuz kesinlikle kurumayacaktır. Şu şekilde bir parça hamur kopardım. Ee, elimde yuvarladım ve ceviz büyüklüğünde, cevizden birazcık daha büyük parçalar koparıp indiriyorum. Tekrar çiğ köfte sıkar gibi sıkıp hazırlıyorum. Elimi sürekli suya batırarak kopardığım hamurdan bir parça alıp yuvarlıyorum. Tekrar elimi ıslatıp ortasından açmaya başlıyorum. İçerisine iç harcımı doldurup ağzını kapattım. İçli köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay, basit, hemen hazırlayabileceğiniz. Evet, bu şekilde içli köftem hazır. Yine size bir tane daha yapılışını göstereyim. Eğer ki bu şekilde iş, daha önce yapmamışsanız içli köfte veya bu tarz tarifler yapmadıysanız benim içli köfte tarifi yapılışında limon sıkacağıyla, salatalıkla, Veya jelatinle nasıl, poşet yardımıyla nasıl içli köfte kolay açılır, yapılır. Birkaç çeşit şekilde sizlerle paylaşmıştım. O videomu açıp izleyip kolay bir şekilde hazırlama tekniklerini görebilirsiniz. Bugün bu videom fazla uzun olmasın diye sizlere tekniklerini paylaşmıyorum. Direkt yapılışını gösteriyorum. Ama yapamayanlar dediğim gibi içli köfte tarifimi açıp yapılış şekillerini, değişik şekillerini görebilirler.
Analı kızlı köftemizi hazırlarken komşularınızdan, arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Çünkü hamuru hemen çabucak kuruyabilen bir hamur. Ne kadar çok el çok olursa, hızlı yapılırsa o kadar iyi olur.
Tekrar bir tane daha açıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar iç harcımdan içerisine ilave ediyorum. Bu esnada dikkat etmeniz gereken kesinlikle iç harcınızın soğumuş olması gerekiyor. Aksi takdirde elinizde köfteniz dağılacaktır. Şöyle hemen toparlayıp hafif elimi suya batırıp sıkarak yuvarlıyorum ve tepsimin içerisine bırakıyorum. Evet, ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlayacağım ama size göstermek için yine kızlarını da hazırlamaya başladım. Nohuttan biraz büyük parçaları koparıyorum. iki nohut büyüklüğünde diyelim. Ee, sıkıp sıkıp parçaları koparıp indiriyorum. Daha sonra elimle yuvarlayacağım. Bunlar da analı kızlı köftelerimizin kızları. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Ee, ayrıca ben analı kızlı köftenin adının nerede geldiğini, yani tarihçesinde birazcık sizlerle paylaşmak istiyorum. Anneler bunları hazırlarken kızlarını da yanına alır, öğretmek amacıyla onlara bir parça hamur verir, yaptırırmış. Ve böylece içli köfteleri anneler yaptığı için, küçüklerinde kızları yaptığı için analı kızlı diye ismi geçtiği söyleniyor. Tabi daha birçok hikayesi var. Ben sadece ismiyle alakalı olanını sizlerle paylaşmak istedim. Bütün köftelerimi bu şekilde yapıp hazırlıyorum. Elinize dörder beşer tane alıp yuvarladığınız zaman üçer dörder veya siz nasıl yapabiliyorsanız o şekilde elinize üçer dörder tane alıp birlikte yuvarladığınız zaman hem zamandan tasarruf edersiniz hem de daha hızlı yapmış olursunuz. Bu şekilde bütün kızlarımı hazırlıyorum. İçli köftelerimi de hazırlıyorum. Öncelikle iç harcım bittikten sonra kızlarını hazırlamaya başlayacağım. Ve bütün köftelerimi yaptım. Suyum da fokurdadı. Az önce hep beraber hazırlamıştık. Çok güzel bir rengi kıvamı oldu. Ve önce kızlarını içerisine bırakıyorum. Üzerine hafifçe su serpiyorum ki daha kolay içerisine boşalsın diye boşalttım ve tahta kaşık yardımıyla şöyle bir iki defa karıştırıyorum.
Daha sonra içli köftelerimi de annelerini de içerisine ilave ediyorum. Şöyle yavaşça boşluklara gelecek şekilde içli köftelerini de içerisine ilave ediyorum. Birazcık aşamaları çok olan bir e, yemek tarifi, e, uğraştırıcı bir tarif ama gerçekten denemeye değer. Biz Malatyalılar zaten özel günlerimizde, bayramlarda, özel misafirlerimiz geldiği zaman ikramlık olarak yaptığımız bir yemek tarifi. Şu şekilde bütün hepsini yerleştirdim ve üzerine kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte fokurdayıncaya kadar kapakla beraber fokurdadıktan sonra kapağını kaldırıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi analı kızlı köftemiz hazır, pişti mükemmel bir şekilde. İçerisindeki nohuduyla, etiyle, içli köftesiyle, diğer minik köfteleriyle beraber mükemmel bir tarif. Gerçekten zahmetine değer, lezzeti daha göze hoş görünsün diye sunumunu bu şekilde yaptım. Normalde servis tabağına aldığınız zaman suyunun biraz daha fazla olması gerekiyor. Ben bütün tanelerini gösterme amaçlı bu şekilde sundum. İçerisindeki nohudunu, etini görüyorsunuz. Şöyle suyunun kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel bir tarif gerçekten. Bir tanesini de kesip içini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Kesilen parçası üzerine eğildiği için kalın görünüyor. Yoksa çok incecik, mükemmel analı kızlı köftelerimiz oldu. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.